Bugünkü dünyanın en geniş sınırlarına sahip olan Rusya olmasaydı ve onun yerinde bir deniz olsaydı ne olurdu? Bu senaryoyu ekonomik, siyasi ve coğrafi olarak değerlendiriyoruz. İyi seyirler. Rusya, 17 milyon 98 bin 240 kilometrekare yüzölçümüyle dünyanın coğrafi olarak en geniş sınırlarına sahip ülkesidir. Eğer Rusya bir deniz olsaydı hem bölgesinde hem de dünyada çok büyük değişimler yaşanırdı. Dünyanın kara yüzölçümü 142 milyon kilometrekareye düşerken denizlerin yüzölçümü ise 378 milyon kilometrekareye çıkardı. Rusya'nın deniz olmasıyla yüzölçümüne göre sınırları en geniş ülke 9 milyon 569 bin kilometrekare ile Kanada olurdu. İsveç, Norveç ve Finlandiya gibi ülkeler 1 milyon 250 bin kilometrekare ile Grönland'dan sonra dünyanın en büyük adası olurdu. Ayrıca bu ülkeler NATO'ya girme ihtiyacı hissetmezdi. Zengin refah düzeyleriyle etliye sütlüye karışmadan bu adada yaşamaya devam ederlerdi. Rusya'nın deniz olmasıyla beraber Moğolistan, Kazakistan ve Belarus gibi ülkeler ilk defa denizle karşılaşırdı. Türkiye'ye gelen turist sayısı 4 milyon 600 binlerden sıfıra düşerdi. Turizm büyük bir darbe alır, Türkiye önemli bir gelir kaynağını kaybederdi. Rusya'nın deniz olmasıyla Amerika için büyük bir tehdit ortadan kalkmış olur, 3. Dünya Savaşı tehlikesi azalırdı. Dünya tek kutuplu hale gelirdi. Rusya'nın liderlik ettiği Şangay Birliği parçalanırdı. Doğu Avrupa ve Türk devletleri üzerindeki Rus baskısı yok olurdu. Eğer Rusya bir deniz olsaydı, Ukrayna köpek balıkları ve balinalara savaş ilan edemeyeceğinden Ukrayna-Rusya savaşı yaşanmazdı. Rusya deniz olsaydı NATO'nun Avrupa'daki varlığı son bulurdu. NATO kendisine yeni hedef olarak Çin'i seçerdi. Amerika Birleşik Devletleri de tüm dış politikasını Çin üzerinden oynamaya başlardı. Çin'e komşu olan ülkelerde Amerikan baskısı artardı. Bu arada hala abone değilseniz kanala abone olarak yeni videoların gelmesine destek verebilirsiniz. Rusya'nın deniz olmasıyla Türkiye hem Suriye meselesinde hem de terör örgütü konusunda kendisini oldukça zorlayan bir ülkeden kurtulmuş olur, sorunlarına daha kalıcı çözümler bulurdu. Balkanların dengesi kökünden değişir, Sırbistan en büyük siyasi desteğini kaybetmiş olurdu. Rusya olmasaydı Osmanlı Devleti Osmanlı-Rus savaşlarından büyük darbeler almayacak, belki de bugün Avrupa'da sınırlarını geniş bir şekilde var olmaya devam edecekti. Kazakistan'ın stratejik önemi artardı. Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan önemli liman kentleri olurdu. Rusya'nın deniz olmasıyla Hazar Gölü ile Karadeniz birleşirdi. Türkiye, deniz yoluyla Türk devletlerine rahatça ulaşabilirdi. Çin, ürettiği ürünleri Kuzey Denizi yoluyla Avrupa'ya ulaştırırdı. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının önemi daha da artardı. Rusya, günümüzde özellikle petrol ve doğal gaz gibi muazzam doğal kaynakları hem Avrupa'ya hem de Asya'nın diğer ülkelerine ihraç eden bir ülkedir. Rusya, aynı zamanda dünyadaki en büyük ikinci kömür üreticisidir.
Rusya'nın olmadığını ve bu doğal kaynakların bulunmadığını düşünürsek özellikle Avrupa ülkeleri olmak üzere tüm dünya oldukça etkilenirdi. Rusya, dünyanın en büyük buğday üreticisi ve ihracatçısıdır. Rusya'nın olmaması tüm dünyada buğdayın zor bulunmasına ve fiyatların artmasına sebep olurdu. Aynı şekilde ayçiçeği üretiminde de lider olan Rusya'nın olmaması sıvı yağ konusunda dünyanın kriz yaşamasına sebep olurdu. Dünya kereste üretiminin %20'si Rusya'ya aittir. Rusya'nın olmamasıyla ihracatçısı olduğu ülkelerde mobilya fiyatları en az %20 artacaktır. Eğer Rusya hiç var olmamış olsaydı klasik Rus edebiyatı da olmazdı. Birçoğumuzun yakından tanıdığı Anton Çehov, Lev Tolstoy, Alexander Pushkin, Gogol, Turgenev gibi yazarlar olmazdı. Amerika Birleşik Devletleri uzay çalışmalarında yarış halinde olduğu Rusya'nın olmamasıyla uzay konusunda dünyanın lider konumunda olurdu. Rusya'nın deniz olmasıyla batıya göç eden Hunlar kuzey yolunu kullanamayacakları için bugün İran üzerinden geçerlerdi. Göç edenlerin bir kısmı Müslüman olur, bölgedeki Türk nüfusu bugüne nazaran oldukça fazla olurdu. Yeni videolardan hemen haberdar olmak için zil durumunu tüm yapmayı unutmayın. Teşekkürler.